Finans Manyağı kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir halka arzlardan biri olan Seranit Granit Seramik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin halka arzını özet bir şekilde inceleyeceğim. Öncelikle firmayı tanıyacağız. Daha sonra halka arz hakkında bilgiler vereceğim. Hangi aracı kurumlar yok? Paranın nerelerde kullanılacağına bakacağız. Bunun hakkında yorumlarım olacak. Taahhütlerine bakacağız firmanın. Daha sonrası bazı bilanço kalemleri üzerinden iki bin dört ilk dokuz aylık dönemle iki bin yirmi üç yıl sonunu karşılaştıracağım. Bu videoda iki bin yirmi dört yıl sonu dönem sonu karı tahminimde bulunmaktadır. Onu da belirteyim şimdiden. Bunu iki bin yirmi üç yıl sonu ile karşılaştıracağım. Bunun hakkında yorumlarım olacak. Tahmini kaç lot düşer, ben bu halka arza katılacak mıyım e, gibi bilgiler olacaktır videoda. Şimdiden belirtelim. Evet, e, firmayı tanıyarak başlayalım. otuz yıl önce Türkiye'nin ilk porselen fabrikası olarak Bilecik'te kurulan Seranit, on yılın sonunda iki bin iki yılında Türkiye'nin en büyük holdinglerinden biri olan Sinpaş Holding bünyesine katıldı. Kurulduğu günden bugüne, e, günden bugüne mükemmellik yolculuğuna tüm paydaşlarını dahil ederek, ederek ilerleyen, topluma ve dünyaya katkı sunan öncü dünya markası olmak vizyonuna uygun olarak çalışmalarını sürdürmektedir. Ürünlerini hayata, mekanlara ve çevreye değer katan kalite anlayışı ile ulusal ve uluslararası standartlarda çevre dostu ürünler olarak üretmektedir. Seranit konut, hastane, alışveriş merkezleri, ulaşım ağları, kültür merkezleri, turizm yapıları ve marketler gibi pek çok farklı alanda uygulanan ürünleriyle projelere değer katmaktadır. E, firmanın kendi resmi web sitesinin hakkınız, hakkımızda kısmında bu bilgi çıktı. Sizler de zaten biliyorsunuz ki halka arzı incele, halka arzını incelediğim firmanın sunum dosyasının açıklamalar kısmında sizlerle link olarak paylaşıyorum. Sizler de buradan inceleyebilirsiniz. Şirket ser halka arz hakkında bilgiye geçtiğimizde ise şirket sermayesini üç yüz milyon Türk lirasından dört yüz yirmi sekiz milyon altı yüz bin Türk lirasına çıkartacak. Şirketin halka açıklık oranı yüzde otuz beş olacak. E, onu belirteyim. Halka arz iskontosu yüzde otuz yedi virgül otuz bir olacak. T bir artı T iki kullanılamayacak. Yani buradan da e, şöyle bir yorumum olacak açıkçası benim. E, şirket hani sermaye artışı var. Evet doğru. Hani e, halka açıklık oranı yüzde otuz beş. E, ciddi bir halka açıklık oranı bu. Halka arz iskontosu da yüzde otuz yedi virgül otuz bir olacak. T bir artı T kullanılmayacak. Açıkçası e, ben şunu diyeyim. Halka açıklık oranı bana göre e, yüksek bir halka açıklık oranı. Ben yüzde otuzu üstünü tehlikeli bulurum. Halka arz iskontosu yüzde otuz yedi virgül otuz bir deniyor. Ancak şöyle bir şey var. E, Borsa İstanbul'da bir tane şirket halka arz oldu ve halka arz iskontosu yüzde yirmi idi. Ancak şu andaki e, duruma göre hatta yüzde kırka kadar e, yani yüzde kırklık bir iskontoya oluştu, ulaştı bu mantığa göre. Onu da belirtmiş olayım açıkçası. Hani bu iskontolar neye göre yapılıyor onun hakkında benim de bir fikrim yok. Hani fiyat tespit raporunda aslında bunu belirtiyorlar. Ancak e, demek ki daha da iskontolu olabilir diyebiliriz genel olarak. Hani bu şirket özelinde hani bu şirket e, halka arz olduğunda on iki liranın altına düşer geri gelir demek doğru değil açıkçası net bir şekilde. Ancak e, bu iskontolara da çok güvenmemek gerektiğini sizlere belirteyim. Hani bu yüzde otuz yedi iskonto deyince şu gelmesin aklınıza. yüzde otuz yedi daha ucuza alıyoruz gibi gözüküyor. İndirimli gözüküyor. Evet, ancak indirimin de indirimi vardır yani diye söyleyeyim sizlere. Yani atıyorum yüz liralık aldınız. Yani yüz otuz yedi lira olmasını beklerken e, paranız altmış üç liraya düşmesin. Böyle bir risk de var. Hani iskonto demek kesin kazanç değildir. Bunu demek istiyorum aslında. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz Ocak iki bin beş tarihlerinde talep toplanacak. on iki T L fiyattan halka arz olacak. Halka arz büyüklüğü yaklaşık bir nokta sekiz milyar Türk lirası. Aslında burada yanlışlık olmuş. Yaklaşık değil, direkt bir nokta sekiz milyar Türk lirası. Açıkçası onu sizlere belirteyim. Piyasa değeri beş nokta on dört milyar Türk lirasıdır. F K'sı dört virgül on üç, piyasa değeri bölü defter değeri ise bir virgül on üç. Açıkçası ben sizlere şunları söyleyeyim. Katılım endeksine uygun değildir de, de, de denmiş. E, F K'sı ve piyasa değeri defter değeri gayet makul bir halka arz. Halka arz büyüklüğü de son halka arzlara göre bir nokta sekiz milyar gayet düşük bir halka arz. Yani gayet düşük derken onlara göre kıyasla son zamanki halka arzlar üç milyar bandını aşmıyordu. Ve F K'sı da piyasa değeri defter değeri de güzel bir halka arz diyebiliriz aslında bu konuda. Ancak e, benim gözümü şu korkuttu. Halka açıklığı oranının yüzde otuz beş olması açıkçası. E, katılım endeksine uygundur değil, değildir dedim. Toplam yüz elli milyon elli bin lot halka arz edecek. Bu paylardan yüz yirmi sekiz milyon altı yüz bin lot sermayesinde kalan yirmi bir milyon dört yüz elli bin lot Avni Çelik tarafından satılacak. Onu sizlere belirteyim. Aslında ortaklar tarafından demedim, direkt bir ortak var. Burada bir ortak olduğu için de isim de verdim. Hani aslında çünkü izahnamede belirtilmiş isim. O yüzden verdim. Hani eğer isim belirtilmemiş olsaydı, ortak denseydi ben burada ortak diye e, söylerdim sizlere de, onu da belirtmiş olayım. yüz on iki milyon beş yüz otuz yedi bin beş yüz bin lot, yani yüzde yetmiş beşin yurt dışı bireysel yatırımcıya ayrıldığını görüyoruz. Ee, burada bir yanlışlık olmuş. Onu hemen düzelteyim. yüzde doksan, burada da yüzde on olacaktı. Şu e, yanlışlık olmuş. Onu hemen düzelteyim. Kusura bakmayınız. yirmi iki milyon beş yüz yedi bin beş yüz lot, yani yüzde on beşin yurt dışı kurumsal yatırımcı, on beş milyon beş bin lot ise yani yüzde onda yurt, yüksek başvurulu yatırımcıya ayrıldığını görüyoruz. Ee, yüksek başvurulu yatırımcıya oransal dağıtım oluyor. Yurt dışı bireysel yatırımcıya eşit dağıtım oluyor biliyorsunuz ki. E, yurt dışı kurumsal yatırımcıya da oransal dağıtım oluyor. Hangi aracı kurumlar yok? Acar Menkul Değerler Anonim Şirketi, Colendi Menkul Değerler Anonim Şirketi, Eliptik Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi, Türkiye Finans Katılım Bankası Anonim Şirketi, Albaraka Türk Katılım Bankası Anonim Şirketi, T E P Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi ve T E P Anonim Şirketi, Vakıf Katılım Bankası Anonim Şirketi, Kuveyt Türk Katılım Bankası Anonim Şirketi bu halka arzda yer almıyor. Onu da sizlere belirtmiş olayım. Evet, bir de şu uyarı yapayım, tekrardan her videoda yapıyorum. Ben buraya Midas'ın ismini yazmıyorum. Benim de Midas'ta bir hesabım var. Onu belirteyim. E, Midas'ın hala bildiğim kadarıyla e, halka arzlarda talep toplama etkisi yok. Sadece hisse senedi alış satış gibi olan, hisse senedi alış olanlara e, katılabiliyor. Yani e, halka arz hisseli, halka arzda Tamamen bireysel eşit dağıtım olanlara katılabiliyor. O da tüm aracı kurumlar katılabildiği için açıkçası. O yüzden katılabiliyorlar. Evet, e, paranın nerelerde kullanacağına bakalım. Paranın yüzde elli beşi finansal borçların ödenmesi için kullanılacak. Paranın yüzde otuzu işletme sermayesi için kullanılacak. Şimdi şöyle bir şey var. Aslında bunun bir nokta sekiz milyarının e, yüzde elli beşi yani e, dokuz yüz milyondan, yani hatta dokuz yüz e, kaç oluyor? Hesaplıyorum hemen. dokuz yüz dört ya da dokuz yüz beş milyonu finansal borçların ödenmesi için kullanılacak. Yarısından fazlası çok az, yarısının çok az fazlası finansal borçların ödenmesi için kullanılacak. Yani dokuz yüz milyon borcun da finansal borçların ödenmesinin kullanılması ciddi bir oran. Ee, yani bu yüzden de firma benden eksi bir puan alarak başlıyor. Paranın yüzde otuzu işletme sermayesi için kullanılacak. Yani bir nokta sekiz milyarın e, altı yüz e, milyonu işletme sermayesi için kullanılacak. Burada da şöyle bir şey var. E, bankalar ya da finansman e, kredi veren yerler ya da factoring gibi şirketler ya da varlık yönetim şirketleri gibi yerler. Daha doğrusu factoring şirketleri aslında ve varlık yönetim şirketleri bankaların tahsis edemediği borçları alır. E, ya da bankalar direkt e, ticari kredi veren bankalar bu şirket işletme sermayesini arttırdığı zaman altı yüz milyon T L kredi limiti, e, kredi limitesini e, daha çok verebiliyor. Bu da şu işine yarar firmanın. İlerleyen dönemde yatırım yaparken düşük faiz o olayları olurken, yani düşük faiz olayları, düşük faizler e, mevcutken piyasada e, şirketin eli güçlenir ama şu anda biraz kötü gibi gözüküyor. Hani yüzde otuzlu işletme sermayesi için kullanılması. Ben de eleştirdim bunu zamanında. Burada bir hata yaptığımı kabul ediyorum açıkçası. Geçmiş dönemime bir serzenişte bulunuyorum. E, paranın yüzde on beşi satış pazarlama ağının güçlendirilmesi ve dijitalleşme süreci için kullanılacak. Aslında bir nevi yatırım yapılacak. Yani e, pazarla, e, pazarını güçlendirip, bu pazar ağını güçlendirip dijitalleştirme e, sürecini arttırıp e, daha çok bir satış hedefine ulaş, ulaşmak istediğini firmanın buradan anlıyoruz. Bunun da getirisi, bunun da harcaması iki yüz kırk milyon Türk lirası olduğunu söyleyebiliriz. Yanlış hesaplamadıysam eğer. E, şu anda akıldan hesaplamaya çalışıyorum. Yanlış da hesaplamış olabilirim. Kusura bakmayınız. Taahhütlere geçtiğimizde ise yirmi bir gün boyunca fiyat istikrarı planlanmaktadır. Yani ciddi bir oran ve e, buradan bir aylık bir fiyat istikrarı diyebiliriz buna. yirmi bir iş günü boyunca aslında. İhracatçı payların Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlamasından itibaren bir yıl boyunca bedelli ve veya bedel sermaye artırımı yapacağını ve bir yıl boyunca paylarının halka arz fiyatının altındaki bir fiyattan satmayacaklarını taahhüt ediyorlar. Ortaklar ise payların Borsa İstanbul'da işlem görmeye başladığı tarihten itibaren bir yıl boyunca halka arz fiyatının altında ve Borsa İstanbul'da veya Borsa İstanbul dışında satmayacaklar. Bunu da belirtmiş olayım. Evet, e, bilançoya göre yoruma geçelim. Dönem varlıklarla başlayalım. iki bin dört ilk dokuz aylık dönemi doku, e, dönem dönemi dönem varlık üç milyar yedi yüz altmış sekiz milyon dört yüz yetmiş dokuz bin beş yüz otuz üç T L gelmiş. iki bin yirmi üç yıl sonu döneminde ise üç, üç milyar üç yüz elli dört milyon dört yüz otuz sekiz bin altı yüz altmış dört T L gelmiş. Yani burada yüzde on ikilik bir artış görüyoruz. Enflasyonun aşağısında kalan bir artış olduğu için benden pek e, olumlu bir puan almadı. Olumsuz bir puanlama aldı. Onu da sizlere belirteyim açıkçası. E, duran varlıklara geçelim. Duran varlıklarına baktığımızda ise iki bin dört ilk dokuz aylık dönemi duran varlık dört milyar dokuz yüz yirmi sekiz milyon altı yüz yirmi altı bin yedi yüz beş T L'dir. iki bin yirmi üç yıl son dönemi ise dört milyar sekiz yüz doksan dokuz bin iki yüz sekiz yüz doksan dokuz milyon iki yüz otuz bir bin üç yüz on yedi T L gelmiş. Yani burada yaklaşık yüzde birlik bir artış görüyoruz. Yani aslında yatay e, olmuş diyebiliriz ve hani dokuz aylık enflasyonun da baktığımızda bayağı bir aşağısında kalan bir e, duran varlık artışı görüyoruz. Dönen varlıklarla duran varlıklar benden olumlu puan almadı. E, duran varlıklar e, yani biraz daha kötü puan aldı. Onu da sizlere belirteyim. Eksi bir puan aldı. Eksinin, hani, e, eksinin artan bir puanını aldı. Yani dönen varlıklar yine e, duran varlıklara göre daha iyi puan aldı. Şirkete baktığımız zaman toplam varlıklarına e, neredeyse başa baş yani oranları diyebiliriz. Kısa vadeli yükümlülükleri geçelim şimdi firmanın. E, kısa vadeli yükümlülüklere baktığımızda ise iki bin dört ilk dokuz aylık dönemi kısa vadeli yükümlülük milyar altı yüz kırk sekiz milyon sekiz bin yüz altmış T L gelmiş. iki bin yirmi üç yıl son dönemi ise iki milyar kırk sekiz dokuz yüz altmış dört bin yüz dört T L gelmiş. Yani burada yaklaşık dokuzluk bir artış görüyoruz. E, dokuz e, aylık enflasyona vurduğumuz zaman ise bu oranı e, yani yaklaşık bir oran ama aşağısında kaldığı için benden iyi bir puan aldı. Olumlu bir puan aldı. Onu sizlere belirtmiş olayım. E, yani yüzde yirmi dokuzluk bir artış, evet ciddi bir artış dokuz aylık döneme baktığımızda, ancak enfla-, e, hesaplamalarıma göre e, on iki aylık enflasyon dokuz aylığa böldüğümüz zaman altında kaldığı için e, iyi bir puanlama aldı. Onu sizlere belirtmiş olayım. Evet, şimdi uzun vadeli, uzun vadeli yükümlülüklerine geçelim firmada. iki bin dört ilk dokuz aylık dönem uzun vadeli yükümlülük üç milyar on sekiz milyon iki yüz yirmi altı bin beş yüz elli üç T L gelmiş. iki bin yirmi üç yıl son döneminde ise üç milyar yedi yüz otuz dokuz milyon yüz yirmi altı bin üç yüz yirmi sekiz T L gelmiş. Yani burada yaklaşık yüzde on dokuzluk bir azalma görüyoruz. Ben firmayı tebrik ediyorum buradan. Ee, uzun vadeli yükümlülüklerin yüzde on dokuz, yaklaşık yüzde on dokuzluk bir oranda azaltmış. Burada kutlanması gerekiyor. Ancak keşke şöyle olsaydı daha iyi olurdu. Bunu ne diyeceğimi çoğunuz biliyorsunuzdur. Keşke uzun vadeli yükümlülük yerine kısa vadeli yükümlülüğü yüzde on dokuz düşüp, çünkü kısa vadeli yükümlülükler e, bir yıl içinde ödenmesi gereken borç. Yani e, demek istediğim şu aslında iki milyardan neredeyse yüzde kırk, e, yüzde yirmi desek e, bir nokta altı milyara kısa vadeli yükümlülüğün düşsün. Uzun vadeli yükümlülükte e, üç milyon yedi yüz otuz dokuz üç milyar yedi yüz otuz dokuz milyondan e, yüzde yirmi artıp hatta yüzde otuz artıp e, dört buçuk dört, e, daha doğrusu üç, üç nokta sekiz desek E, dört virgül yedi milyara kadar çıksaydı keşke, yaklaşık olarak keşke öyle olsaydı. Yani firmanın kısa vadeli borçlanması daha az olsaydı. E, şirketin borçlanmasına bakınca da hani uzun vadeli yükümlülüklerle kısa vadeli yükümlülüklerine e, firma daha çok uzun vadeli borçlanmış gibi gözüküyor. Ancak o oran hani eskiden daha fazlayken e, şimdi kısa vadeli yükümlülük bu orana bakınca geçebileceğini bizlere söylüyor. Ama firma zaten şunu belirtti. dokuz yüz milyonu e, borçlanma için kullanacağını, borçlar için kullanacağını. Bunun da çoğu büyük ihtimalle kısa vadeli borçlarının ödeneceğini düşünüyorum ben. Bu sayede bir nokta yedi milyara kadar kısa vadeli yükümlülüğü düşürüp buradan da ciddi bir e, kısa vadeli yükümlülük hafifletmesi yapacaklarını düşünüyorum ben açıkçası. Öz kaynaklarına geçtiğimizde ise iki bin dört ilk dokuz aylık dönemi öz kaynak üç milyar otuz milyon üç yüz yetmiş üç bin iki yüz altmış iki T L gelmiş. iki bin yirmi üç yıl son dönemi ise iki milyar dört yüz altmış beş milyon beş yüz yetmiş dokuz bin beş yüz kırk dokuz T L gelmiş. Yani burada yaklaşık yüzde yirmi üçlük bir artış görüyoruz. dokuz aylık enflasyona baktığımızda ise aşağısında kalan bir öz kaynak artışı görüyoruz. Ancak oraya yaklaşmaya çalışmış. Nasıl mı? Yani yüzde bir iki artmamış veya öz kaynakları düşmemiş. Hiç yoktan firma arttırmaya çalışmış ve artmış da. Arttırmaya çalışmış demek biraz doğru bir kelime değil. Doğru bir cümle değil. E, firma elinden geleni yapmış öz kaynakları konusunda. Ancak şu anki yüksek faiz oranlarının, faizlerin yüksek olmasının sebebiyle ben açıkçası öz kaynaklarda daha az bir artış olduğunu düşünüyorum. Faizler düştüğü zaman ucuz kredili, e, ucuz kredi olduğu zaman firmanın öz kaynaklarının ciddi bir oranda artabileceğini, güzel seviyelere gelebileceğini açıkçası düşünüyorum. Evet, enflasyon aşağısında kalan bir artış benden e, nötr bir puanlama alıyor. E, yani aslında çok az da artıya yakın e, olumlu da puan alıyor. Aslında nötrle e, pozitif nötr arasındayım. Onu sizlere belirteyim. Dönem karına geçtiğimizde ise iki bin dört yıl sonu dönemi dönem karı tahminim yedi yüz elli bir milyon dört yüz seksen beş bin yedi yüz doksan altı T L'dir. iki bin yirmi üç yıl sonu dönemi ise bir milyar üç yüz beş milyon beş yüz kırk dört bin dokuz yüz altmış altı T L gelmiş. Yani burada yaklaşık yüzde kırk iki bir azalma bekliyorum. Firmayı burada etkileyen olayın ben e, borçlanmaların olduğunu vesaire düşünüyorum. E, firma yüzde kırk ikilik bir azalma orada. Enflasyonun ya zaten hani yüzde kırk ikilik artış olsaydı bile enflasyonun aşağısında kalan bir artış olacaktı ki e, firma dönem karını a-, e, azaltmış. Bu yüzden de olumsuz bir puan alıyor ciddi bir anlamda benden. Evet, e, şimdi bu halka arza katılıp katılmayacağımı sizlere söyleyeyim. Açıkçası ben bu halka arza katılmayı düşünmüyorum. Şu ana sebebi de şu. Aslında şöyle diyeyim. Ben bu halka arza evet katılmayı düşünmüyorum. Ancak İlerli, yani bu halka arzda toplu bir parayı yatırmak yerine o parayı e, bölmenin daha mantıklı olabileceğini düşünüyorum. E, şu anki piyasa konjonktüründen dolayı, halka açıklık oranının fazla olmasından dolayı, e, kurumsal yatırımcının olmasından dolayı, borsanın konjektör yatır- yapısından dolayı, piyasada likiditenin olmamasından dolayı ben bu halka arzda e, toplu bir para yatırmanın doğru olmadığını kendimce düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermemektedir. Ben bu halka arza katılmak yerine bu halka arz piyasaya çıktıktan sonra e, belki kaçırabilirim. Bunun da farkındayım. İzlemeye karar verdim. Yani izleyeceğim ve e, kademeli alış yapmayı düşünüyorum. Yani atıyorum nasıl diyeyim sizlere. Bu halka arza diyelim ki on bin lira yatıracaktım. on bin lirayı tek seferde yatırmak yerine bin bin yatırmanın daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Yani şöyle bin bin atıyorum, ben bugün al, e, almadım. İzleyeceğim. Diyelim ki halka arz yüzde on, yüzde yirmi yükseldi. Oradan e, alacağım ya da bekleyeceğim. E, belki duruma göre düştükçe almayı düşünüyorum. E, böyle bir yol izleyeceğim. Tek seferde bu sayede e, psikolojimde yönetebileceğimi düşünüyorum. Çünkü bu işin yüzde sekseni, yüzde doksanı psikoloji işidir. Yatırım işinin. Bu sayede de e, hem kendimi hedgeleyeceğim ve kendimi zarara karşı daha minimalize edeceğim. Onu da belirtmiş olayım. Herhangi bir fiyat tahminim bulunmamaktadır. Onu sizlere belirteyim bu arada. Kaç lot düşer? Ben bu halka arza iki yüz bin kişinin katılmasını beklediğim için beş yüz altmış bir, beş yüz iki, beş yüz altmış iki lot dağıtım yapılmasını bekliyorum. Bunu da belirteyim. Yeterli talep gelmediğinden dolayı böyle bir durumda olabilir. İsteyen istediği kadar da lot alabileceğini ben bu halka arzda düşünüyorum. Evet, bir videonun daha böylelikle sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bol kazançlar, bol yatırımlar dilerim şimdiden. Bay bay.